Gençler merhabalar, kanala hoş geldiniz. Dün bir video paylaşmıştım. Şimdi bu videonun ikincisini çekiyoruz ve e, bu videoda yine üç tane güzel kaliteli türev sorusu çözeceğiz. O videoda söylediğim gibi lütfen sorulara zor kolay olarak bakmayalım bu süreçte. Olabildiğince, elimden geldiğince tekrar söylüyorum, ÖSYM tipinde sorular seçmeye çalıştım sizler için. Şimdi ilk sorumuza baktığımızda baş katsayısı eksi bir olan ikinci dereceden bir f fonksiyonu ve fonksiyon grafiğine A ve B noktalarına teğet olan D bir ve D iki doğruları aşağıdaki dik koordinat düzleminde verilmiştir. Ee, aynı zamanda C D D O parçalarım eşitmiş. Şurada verilmiş grafikte. D bir doğrusunun denklemi verilmiş, D iki doğrusunun denklemi verilmiş. Olduğuna göre M kaçtır diye sorulmuş. Şimdi yavaş yavaş bir işleyelim soruyu. Bana verilen D bir doğrusunun denklemine ben Y bir demek istiyorum. Y bir neymiş? iki x artı A. Sonrasında geldim. D ikiye de ben Y iki demek istiyorum denklemine. Bu da mx artı on yedi şeklinde ifade edilmiş. Ve bana verilen f fonksiyonunun baş katsayısı eksi birmiş. Şimdi f fonksiyona baktığımda ikinci dereceden e, baş katsayısı eksi bir, kollar aşağı doğru zaten bu yüzden eksi bir olmuş oldu. O zaman ben f fonksiyonu oluşturmak istersem ne diyebilirim? Fx eşittir eksi x kare artı bx artı c şeklinde ifade edilebilir. Ben x'in katsayısını bilmiyorum ve sabit terimi de bilmiyorum. Şimdi yapabileceğimiz yorum şu. D bir doğrusu ve f fonksiyonu A noktasında birbirine teğet ve A noktasının apsisi sıfır olduğu için o zaman x eşittir sıfır için neydi? Birinci türevleri birbirine eşittir diyebilirim, değil mi? O zaman şunu söylüyoruz. Bir f'in türevini bulalım. F türev eşittir eksi iki x artı b ve aynı zamanda zaten bu doğrunun eğimi de şu denklemden belli. X'in katsayısı kaç? iki. O zaman m eşittir iki diyebilirim. O zaman x eşittir sıfır için x eşittir sıfır için dedim. Ne olmuş oluyor artık burası? Eksi iki çarpı sıfır artı b ifadesi ikiye eşit olmalı. E buradan da zaten eksi iki çarpı sıfır sıfır. B dediğim sayı iki gelmiş oluyor. Ve burayı tekrar şöyle bir sildim. Bize fazlalık olmasın. O zaman benim denklemimde ben b'nin artık iki olduğunu biliyorum. O zaman f'i tekrar yazdığımızda fx eşittir eksi x kare artı iki x artı c şeklinde ifade edilmiş oldu. Şimdi şu D birin tekrar denklemine bakmak istediğimizde e, biz bu A noktasının apsisinin sıfır olduğunu biliyoruz ve bu A noktası şu doğrunun denklemini sağlamak zorunda. X yerine sıfır verdiğimiz zaman o zaman benim ordinat değerim A'ymış. Yani aslında A'nın koordinatları sıfıra A olmuş oldu. Ve aynı zamanda bu Fx'i de sağladığı için x yerine sıfır verdiğimiz zaman c eşit. Yani ben buradan c ve a'nın birbirine eşit olduğunu anladım. O zaman c'yi de silip ben bunun yerine geldim a yazdım. Buraya da a yazdık. Ben c noktasında koordinatlarını bulabilirim. Buranın y'sini sıfıra eşitlediğim zaman denklemde o zaman sıfır eşittir iki x artı a diyebilirim. A'yı sol tarafa alırım. Buradan eksi a eşittir iki x gelmeli. X dediğim şey de aslında eksi a bölü iki olmalı. Yani benim buradaki c noktamın apsisi eksi a bölü iki, ordinatı sıfır. Hatta onu da gelip yazalım. Burasının apsisi eksi a bölü iki ve ordinatı da sıfır olmuş oldu. E, ben şu iki parçanın birbirine eşit olduğunu biliyorum. Buradaki toplam uzunluk, e, uzunluk olduğu için pozitif a bölü iki. E, bunu bir bölü iki ile çarptığım zaman şu parçalar a bölü dört, a bölü dört diye paylaşılır. Yani şurası a bölü dört kadar. Aynı şekilde şurası da a bölü dört kadar olmuş oldu diyebilirim. Bakın biz bu sayede aslında neyi de bulmuş olduk? Bizim şu D noktamızın apsisi ne olmuş oldu? Eksi a bölü dört. Sol tarafta kaldığı için negatif. O zaman ben bu eksi a bölü dördü, e, verilen fonksiyonda yerine koyduğum zaman bu ifadede tam olarak şu noktada olduğu için ordinat değeri sıfırdır. Ve ben buradan aslında a'yı da bulabilirim. E şimdi baktım benim denklemim neydi? Buydu. Gelip burada x gördüğüm yere eksi a bölü dört yazarsam hemen yazalım ifademizi. sıfır eşittir eksi a kare bölü on altı eksi a bölü iki artı a gelmiş oldu. Buradan da şöyle bir şey gelmiş oluyor. sıfır eşittir eksi a kare bölü on altı artı a bölü iki. Eksi a kare bölü on altıyı sola aldığımız zaman buradan da şöyle bir ifade geliyor. A kare bölü on altı eşittir a bölü iki olmuş oldu diyebilirim. Burada içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman iki a kare eşittir on altı a gelmeli ve a karenin karesi ve a birbirini götürdü. Buradan iki a eşittir on altı, yani a dediğim değer aslında sekize eşit olmuş oldu diyebilirim. Bakın biz a'nın değerini bulduk. Hatta şu hem grafik üzerinde hem de bulduğumuz fx üzerinde a'yı tekrardan düzenleyip yazalım. A gördüğüm yere artık ben sekiz yazabilirim. Ben buranın artık sekiz olduğunu biliyorum. Geldim buraya sekiz yazdım. Sonrasında grafikte de aynı şekilde düzenlemek istersek hemen şuraları toparlayalım birazcık. Bakın bizim artık fx dediğimiz fonksiyonun denklemi ortaya çıktı. Peki bu bana neyi sağlar? Şimdi benim artık yavaş yavaş e, ikinci verilen teğete kaymam gerekiyor B noktasına. B noktasına kaydığımız zamansa e, burada aynı mantıkla ilk yaptığımız gibi B noktasındaki türevimiz hem o B noktasındaki apsisi yerine verdiğimizde teğeti ve bizim parabolümüzü yani fonksiyonumuzu sağlamak zorunda. Bakın şu sarı doğru yani D ikiyi ben uzattığımda şöyle bu devam etsin dedim. Denklemine baktığımız zaman x'e sıfır verdiğimizde on yedide kestiğini biliyorum. Tamam. B noktasını tam olarak bilmediğim için ben bu noktaya apsisine herhangi bir değer verip sonrasında ordinatını bulabilirim. Mesela bu noktaya biz ne diyelim? P diyelim.
Apsisi p olsun ve ordinatı da denklemini bildiğim için eksi p kare artı iki p artı sekiz olmalı. Artık biz bu aynı zamanda on yedinin de sıfıra on yedi noktası olduğunu biliyoruz. Bu sayede bakın biz neyi bulabiliriz? Buradan bu doğrunun eğimini bulabiliriz. Y'leri birbirinden çıkartırız. Sonrasında x'leri birbirinden çıkartıp bunları birbirine oranlarız. Yani ben artık şunu biliyorum. Bizim y iki dediğimiz doğrunun eğimi m y iki şeklinde ifade ettim. Eksi p kare artı iki p artı sekiz eksi on yedi bölü p eksi sıfır. Tamam. Buranın eğimi böyle. Aynı zamanda ben bu B noktasının fonksiyon üzerinde olduğunu biliyorum. E, fonksiyon üzerinde olduğunu biliyorsam eğer ben fonksiyonun türevini alıp ve p'yi yerine yazdığım zaman da bu da bu eğimi sağlar ve eğimler aynı olur. Biz f'in türevini tekrar aldığımızda f türev eşittir eksi iki x artı iki gelmeli. Ve artık ben x yerine p yazacağımı biliyorum. Çünkü ben B noktasının apsisini koyuyorum yerine. O zaman bu da eksi iki p artı iki gelmiş oluyor. Artık ben şunu biliyorum. Şu iki ifade eğimler birbirine eşit olduğu için eşit. E o zaman ben bunları birbirine eşitleyeyim. Hemen devam ettiğim işleme eksi iki p artı iki eşittir eksi p kare artı iki p artı sekiz eksi on yedi ile düzenlediğimiz zaman burası kaç geliyor? Eksi dokuz gelmeli. Eksi dokuz yazdım. Ve bölü p ifadem var. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman buradan eksi iki p kare artı iki p eşittir eksi p kare artı iki p eksi dokuz geldi. Şu iki p'ler birbirini götürdü. Eksi iki p kareyi sağ tarafa, eksi dokuzu sol tarafa aldığım zaman buradan benim p kare ifadem dokuz geldi. E zaten p pozitif tarafta olduğu için apsis, o zaman p üç olmuş oldu. P'yi geldim yerine yazdım. Şimdi benim m'yi bulmam isteniyordu. M zaten D iki doğrusunun eğimi. Şu B noktasının koordinatlarını bir bulayım. Burası üçtü P'yi. E, eksi p kare eksi dokuz artı altıdan eksi üç artı sekizden beş geldi. Yani şu ordinat değeri de beş olmuş oldu. Ve artık ben iki noktası bilinen doğrunun eğimini yapacağım. on yediden beşi çıkardım. on yedi eksi beş bölü sıfır eksi üç. Buradan da on iki bölü eksi üç geldi. Yani benim doğrumun eğimi aslında eksi dörtmüş. Yani m değerini eksi dört olarak bulmuş oldum diyebilirim. Evet canlar, geldim ikinci soruma. Sıfırdan farklı gerçel sayılar kümesinde tanımlı ikinci dereceden bir f fonksiyonu için hx eşittir x kare çarpı fx eşitliği verilmiş. Hx fonksiyonunun sadece x eşittir üç bölü dört apsisli noktasında ekstremum olduğuna göre f fonksiyonun ekstremum noktasının apsisi kaçtır diye sorulmuş. Şimdi bana verilen ifade hx ve hx de fx'e bağlı bir denklem, bir fonksiyon. Ee, ben fx ile alakalı ne biliyorum? Fx'in ikinci dereceden olduğunu ve gerçel sayılar kümesinde tanımlı olduğunu biliyorum. O zaman fx'in ben denklemini eğer oluşturmak istersem şöyle bir şey çıkar ortaya. Fx eşittir ax kare artı bx artı c. Tamam. Ve bunu da hx'e yerine yazdığımız zaman ne gelir? Hx eşittir demiştik. X kare çarpı fx gördüğüm yere artık ben şu ax kare artı bx artı c ifadesini yazabilirim. Yazdığımız zamansa buradan ax kare artı bx artı c. Burada x kare içeri dağıttığımızda ne geliyor? Ax üzeri dört artı bx üzeri üç artı cx kare ifadesi gelmiş oldu. Hx'in x eşittir üç bölü dört apsisi noktasında ekstremum olduğu söylendi. Yani bana türev lazım. O zaman ben hx'in türevini aldığımda hx'in denklemi neydi? Hatta onu da temizinden yine yazalım şöyle. Hx dediğim şey aslında ax üzeri dört artı bx küp artı cx kareydi. Ben buradan h'ın türevini aldığımda h türevi x eşittir dedim. dört a x üzeri üç artı üç b x kare artı iki c x olmuş oldu. Ee, burada ne yapabiliriz? Türevi tabii ki de sıfıra eşitlememiz gerekiyor ekstremumdan bahsettiği için. Ben bu ifadeyi sıfıra eşitlemek istiyorum. X parantezini alabiliriz burada. X parantezini aldığımız zamansa dört a x kare artı üç b x artı iki c ifadesi sıfıra eşitmiş. Yalnız bakın burada bana sorunun söylediği şey şuydu. Yalnızca x eşittir üç bölü dört apsisli noktasında ekstremum vardı. E ben şimdi bu ifadenin sol kısmına baktığım zaman burada x eşittir sıfır diye bir kök var, doğru mu? Hatta onu da gösterelim. Sonuçta burayı sıfır yapan ifade x eşittir sıfır. O zaman buradan nasıl bir çıkarım yapmalıyım? Eğer ki tek ekstremum apsisi üç bölü dört ise buradaki x kesinlikle çift katlı kök olmalı. Çift katlı kök olduğunda işaret değişikliği olmadığı için ekstremum olmuyordu, değil mi? Yani x'i nasıl peki çift katlı kök yapabilirim? Bakın bizim sağdaki ifademizde demek ki bir x çarpanı olmalı. E şimdi şuraya baktığımızda ben burayı x parantezini alabilirim. Burayı da alabilirim ama iki c işi bozuyor. O zaman ben buradan şunu bilmeliyim ki kesinlikle c eşittir sıfır. Ki c sıfır olursa zaten ben bu tarafı x parantezine alabilirim ve x'i çift katlı kök yaparım. O zaman ben buradan c'nin sıfır olduğunu anladım. Hemen geldik dedik ki c eşittir sıfır olmalı. Olmalı diye de yazalım. Tamam. E c sıfırsa artık benim ifadem nasıl bir şey oldu? X çarpı dört a x kare artı üç b x olmuş oldu. Bu ifade de sıfır eşit. Bakın artık biz bu kısmı x parantezine alabiliyoruz, değil mi? O zaman x parantezine aldığımızda x hatta dışarı taşıdığımda x kare bir çift katlı kök oldu. Burası dört a x artı üç b gelmeli ve bu ifade sıfıra eşit olmalı. Şimdi bak artık olay bitti. Ben bu x eşittir üç bölü dört biliyorum ya. Demek ki bu ifadeyi sağlayan kök üç bölü dört. Bu ifadede x gördüğüm yere üç bölü dört yazıp bu ifadeyi de sıfıra eşitleyeceğim. dört a çarpı üç bölü dört artı üç b ifadesi sıfıra eşit. Buradan dörtler birbirini götürdü. Ben buradan üç a artı üç b'nin sıfıra eşit olduğunu, yani aslında a eşittir eksi b. E, üç b'yi sağ tarafa aldığımızda üç a eşittir E, eksi üç b geldi. Buradan da a eşittir eksi b gibi bir şey buldum. Tamam. Bu bende bir dursun. Peki benden istenilen şey neydi? F fonksiyonun ekstremum noktasının apsisi kaçtır? Şimdi bak biz zaten f fonksiyonunu biliyoruz. Tamam. E bunun türevini alalım çünkü ekstremumun apsisini istiyor. O zaman f türev x dediğim zaman buradan da iki a x artı b gelmiş oldu. Ekstremumun apsisini aradığım için ben bu ifadeyi sıfıra eşitlerim ve artık a'nın eksi b ya da b'nin eksi a olduğunu biliyorum. Ben a gördüğüm yere eksi b yazabilirim. Eksi iki b x artı b ifadesi sıfıra eşit. Buradan eksi iki b x'i sağ tarafa aldığımız zaman b eşittir iki b x gelmiş oldu. Ben burada apsisi aradığım için x'i yalnız bırakayım. X eşittir b bölü iki b geldi. B'ler birbirini götürdü. Yani benim f fonksiyonunun ekstremum noktasının apsisi bir bölü ikiymiş deyip çok güzel kaliteli bir soruyu daha eritmiş olduk. Canlar şimdi geldim üçüncü soruma. Üçüncü sorum öncüllü bir soru. Ben her zaman her videomda denk geldikçe öncüllü soruların sınav için çok çok önemli olduğunu söylüyorum. Öncüllü sorular tam böyle tanımların işlenebileceği, tanımların sorulabileceği, yani konuyu çok çok iyi kavrayan birinin yapabileceği sorulardır bence. Şimdi sorumuza baktığımızda A ve K birer pozitif gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı f ve h fonksiyonları verilmiş. Tamam. Ee, h fonksiyonu gerçel sayılar kümesinde türevlenebilen bir fonksiyon olduğuna göre ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur diye bize sormuşlar. Şimdi bakın benim en önemli bilgim hangisi burada? Fx verilmiş, hx verilmiş ve h fonksiyonunun gerçel sayılar kümesi üzerinde türevlenebilen bir fonksiyon olduğu söylenmiş. Şimdi bir fonksiyon e, türevlenebiliyorsa aynı zamanda nedir? Süreklidir ve limitlidir. O zaman hx kesinlikle sürekli olmalı. E, hx sürekli ise bakın buradaki hx fonksiyonuna baktığımız zaman payda nasıl bir ifade var? Fx eksi k. Demek ki bak bu payda kesinlikle sıfıra eşit olmayacak. O zaman benim fx eksi k ifadem eşit değildir sıfır. Ben bu eksi k'yı sağ tarafa aldığımda fx ifadem kesinlikle k'ya eşit olmamalı. Tamam ben fx'i de biliyorum. O zaman f'in denklemini yazdığımda ben bunun k'ya eşit olmayacağını da biliyorum. Bak şunu şöyle göstereyim ben. Ax kare artı dört a x artı bir eşittir k. Böyle bir eşitlik sağlanabiliyor mu? Hayır, sağlanamıyor. O zaman bak bu denklemin deltası sıfırdan küçük, kök gelmez buradan. Böyle bir eşitlik sağlanmadığı için. E, o zaman reel kök gelmez. K'yı sol tarafa aldığımızda burada ne gelecek? Ax kare artı dört a x artı bir eksi k ifadesi sıfıra eşit ve bak bu kurduğumuz denklemin deltası sıfırdan kesinlikle küçük. Tamam. E ben burada deltayı bulmak istersem delta neydi? B kare eksi dört A C. Benim burada B dediğim sayı ne? dört A. dört A'nın karesi on altı A kare yapar. on altı A kare eksi dört çarpı A dediğim ifade zaten A çarpı C dediğim ifade bir eksi K. bir eksi K olmuş oldu. Bu da sıfırdan küçükmüş. Burada dört a'lar ortak. Ben burayı dört a parantezine almak istersem dört a parantezine aldığımda buradan dört a eksi bir eksi eksi artı k yapmış oluyor. Bu ifade sıfırdan küçük olmalı. E bak zaten bu ifadenin sıfırdan küçük olacağını biliyorsam ben eğer. Şurada bana başta a ve k'nın birer pozitif gerçel sayı olduğu söylendi. Yani şu ifade pozitif. O zaman şu kısım kesinlikle negatif olmalı. Yani sıfırdan küçük olmalı. Yani dört a eksi bir artı k dediğim ifade kesinlikle sıfırdan küçük. E, burada eksi biri sağ tarafa aldığımız zaman dört a artı k ifadesi kesinlikle küçüktür birden. Yani benim bak birinci öncülüm bu sayede doğru olmuş oldu. Geldim şimdi ben ikinci öncülü yorumlayayım. H fonksiyonunun yalnız bir tane ekstremum noktası vardır diyor. E, ekstremumdan bahsediyorsan bana türev lazım. Bana h'ın türevi lazım. Gidip ben h'ın türevini almak istediğimde ne geliyor? H türev x dersem ben. Burada bir bölüm türevi yapacağım. E, payın türevi f türev çarpı payda. Buraya da f x eksi k eksi paydanın türevi f'in türevi geliyor. Bu da f türev çarpı pay dedim. E, bölü paydanın karesi. Yani bana fx eksi k'nın bir de karesi lazım. Şu payı birazcık toparladığımız zaman bakın şu f türevi içeri dağıttığımda ben e, ne gelecek buradan? F türev çarpı f. Sağda da f türev çarpı f var ama negatiflisi var. O yüzden bunlar birbirini götürecek. Kalan tek ifade şu olmuş olacak değil mi? Eksi k çarpı f türev x ifadesi kaldı. Ve paydamda da zaten e, ne var? Fx eksi k ifadesinin karesi bulunmakta. Bakın bu h türevinde biz f türevli bir ifade bulduk. F türevli ifadeyi de yerine koyalım. Ben şu soruya döndüğümde f'in türevini almak istersem f türev dediğim şey aslında benim iki a x artı dört a gelmiş oldu. Yani ben artık f türev gördüğüm yere iki a x artı dört a yazmalıyım. iki a'lar ve dışarıda k var. O zaman iki a'yı ben dışarı taşırsam eksi iki a k parantezinde x artı iki gibi bir ifade geldi. Şu ekranı şöyle birazcık küçültelim. Ve bölü paydamdaki ifade de fx eksi k'nın karesi olmuş oldu. Bu ifadeyi sıfıra eşitlediğimde bir tane ekstremum noktası vardır diyor. E bakalım bizim payımızı sıfırlayan sadece bir tane ekstremum var. Doğru. O zaman benim ikinci öncülüm de doğru olmuş oldu. Geldim şimdi üçüncü öncüle. Üçüncü öncüle diyor ki h fonksiyonunun yerel maksimum değeri e, h eksi ikidir. Şimdi evet bak şurada biz e, ekstremumun eksi iki olduğunu gördük ama bu maksimumu minimumu bunu bilmiyoruz. O zaman ben bu tablo yaparak bunu yorumlayabilirim, bulabilirim. E, benim evet köküm eksi iki doğrudur.
Ben bu tabloyu yapmak istiyorum. Ve kim hakkında konuşuyorum ben? H türev hakkında konuşacağım değil mi? Şimdi bizim bakın şu şuraya baktığımda A ve K değerlerim neydi? Birer pozitif gerçel sayılardı. O zaman şu kısım negatif, eksi ikiden büyük değerler için negatif olduğunu bilirim. E, sol kısımda pozitif oldu. O zaman ben h hakkında yorum yapmak istersem burada artan, azalan ve cidden eksi ikinin bir yerel maksimum değeri olduğunu bilirim. Yani benim üç öncülüm de kesinlikle doğru olmuş olur. Bakın bence bu soru e, üçü arasından en çok türevle alakalı bilgi seviyenizi ölçen bir soruydu. E, sorulara devam edeceğim. İstekler de çok güzel. Yorumları okudum. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi çalışmalar. Görüşürüz.